Sayın Cumhurbaşkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Milletin gücüyle sınırları aşan, gönüllerde taht kuran, milletin dik duran iradesi geliyor. Milletin dualarıyla yürüyen AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Sen bize, biz sana sevdalıyız. Milletine sevdalı Recep Tayyip Erdoğan. Ülkesine sevdalı Recep Tayyip Erdoğan.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılar.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Alnımız ak, geleceğe bak. Uyku yok bize, haram yorulma. Halk için hakla, küresel yolda. İşte AK Parti, dimdik ayakta. Milletin gücüyle sınırları aşan, memleket aşkıyla çağlayıp coşan, tek bir mazlum kalmasın diye uğraşan, Türkiye'nin lideri işte AK Parti. Milyonlar nefer, dünya bizi bekler, o bir küresel lider, Recep Tayyip Erdoğan bizi bekler, o bir küresel lider, Recep Tayyip Erdoğan. Yazılıyor bak, o bir küresel lider, Recep Tayyip Erdoğan.
Bu vesileyle dava ve yol arkadaşım, aynı zamanda danışmanım Yiğit Bulut kardeşimizi Hakk'a uğurladık. Bugün malum inşallah Karacaahmet'e defnedilecek.
Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde ikindi namazında cenaze namazı kılınmak suretiyle Hakk'a uğurlayacağız. Biz tabii şu anda Kızılcahamam'daki bu istişare toplantımız vesilesiyle merasime katılamıyoruz. Ama teşkilatımız orada, onlar bu merasime katılacaklar. Konuşmanın hemen başında bir kez daha Pençe Kilit bölgesindeki arama faaliyetleri sırasında metan gazına maruz kalarak şehit olan Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil diliyorum. Son dönem insanlık tarihinin en utanç verici hadiselerinden biri olan Srebrenica soykırımın otuzuncu yıl dönümüydü. Boşnak kardeşlerimizin otuz yıl önce yaşadığı o tarifsiz acıyı milletçe dün olduğu gibi bugün de paylaşıyor, yüreğimizde hissediyoruz. Ortaya çıkarılan her toplu mezar, ebedi istirahatgâhına uğurladığımız her şehit, otuz yıl öncesinin şehitleri olarak o kara günleri bizlere tekrar hatırlatıyor. Türkiye olarak bir daha benzer acıların yaşanmaması için her şart altında, ihtiyaç duydukları her anda Bosna Hersek'in ve Boşnak kardeşlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Partimizin bu anlamlı toplantısı vesilesiyle Batı'nın gözleri önünde alçakça katledilen sekiz bin üç yüz yetmiş iki şehidimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Yine buradan tıpkı Boşnak kardeşlerimiz gibi medeni dünyanın gözleri önünde tam yirmi iki aydır soykırıma uğrayan mazlum Gazze halkına da dualarımızı gönderiyor. Zulme ve işgale karşı yürüttükleri onurlu mücadelelerinde yanlarında olduğumuzu ve olacağımızı tekrar ifade ediyoruz. Değerli yol ve dava arkadaşlarım, görüşlerini sunacak, fikirlerini dile getirecek, tenkit ve tekliflerini hazırunla paylaşacak. Bundan kırk yedi yıl önce on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Siirt'in Eruh ve Hakkari'nin Şemdinli ilçelerinde bölücü terör örgütü ilk eylemini yaptı. Bu terör saldırısında iki askerimizi şehit verdik. Dokuz sivil vatandaşımız da yaralandı. Bu tarihten itibaren bölücü örgüt güvenlik güçlerimize ve sivillere yönelik saldırılar düzenledi. on bine yakın güvenlik görevlimizi terörle mücadelede şehit verdik. elli bine yakın vatandaşımız yine terör olaylarında hayatını kaybetti. Öncelikle şehitlerimize, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Onları unutmadık. Unutmayacağız. Vatanımız inşallah ebediyen var olacak. Ay yıldızlı bayrağımız inşallah ebediyen semalarımızda özgürce dalgalanacak. O günden sonra nice hükümetler geldi. Her biri terörün kökünü kazıyacağını söyledi. Ama terör ne topraklarımızda ne de üs edindiği başka ülke topraklarında bitirilemedi. Bunda elbette devletin bazı yanlış uygulamalarının da payı vardı. Beyaz Toroslar bunlardan biriydi. Faili meçhuller bunlardan biriydi. Diyarbakır cezaevi bunlardan biriydi. Yakılan köyler, bir gecede göçe zorlanan insanlar, evladıyla cezaevinde Kürtçe konuşamayan analar işte bu yanlış uygulamalardan biriydi. Hukuk ve meşruiyet dışı mücadele yöntemleri terörü bitirmek yerine tam tersine körükledi, büyüttü, terör örgütüne istismar edeceği elverişli bir zemin sundu. Hataların bedelini hep beraber ödedik. Sadece güvenlik güçlerimizi şehit vermekte kalmadık. Sadece siviller hayatını kaybetmedi. Türkiye bu terör saldırılarıyla istikrarsız hale geldi. Ekonomide iki trilyon doları bulan bir faturayla karşılaştık. Her şeyden önemlisi terör örgütü ülkemizin huzuruna, dirliğine, birliğine, bütünlüğüne, kardeşliğine çok ağır hasarlar verdi.
üç Kasım iki bin iki seçimlerinden sonra göreve geldiğimizde terör meselesini çok boyutlu ele aldık. Bir yandan terörle mücadele ederken bir yandan da teröre bahane oluşturan bataklığı kurutmanın mücadelesini verdik. Terör örgütünün Kürt kardeşlerimizi tuzağa düşürmesini, devletten ve milletten uzaklaştırmasını önlemek için tedbirler aldık. Birlikte yaşamanın, kardeşliğin hukukunu yerine getirmek için tarihi nitelikte adımlar attık. İçeride demokrasi ve insan hakları konusunda sessiz devrim niteliğinde reformlar yaparken dışarıda çok yoğun bir diplomasi trafiği yürüttük. Bütün bunlarla birlikte savunma sanayimizi geliştirdik. Dışa bağımlı kalmadan terörle mücadele silahlarımızı ürettik. Sınır ötesi operasyonlarla sınırlarımızı tam kontrol altına aldık. Son yıllarda terör örgütünün eylem kabiliyetini hemen tamamen kırdık. Terör eylemlerinin resmi ya da sivillere zarar vermesinin önüne geçtik. Irak sahasındaki harekatlarımız ve Suriye'de gerçekleşen sekiz Aralık devrimi terörle mücadelede elimizi daha da güçlendirdi. İttifak ortağımız Sayın Devlet Bahçeli'nin de tarihi çağrısıyla Terörsüz Türkiye projemizi gerçekleştirmek için bir dizi adım attık. Güvenlik birimlerimiz tam bir koordinasyon içinde çalıştı. Ülkemizin önünde açılan bu fırsat penceresini değerlendirmek için çok hassas, çok temkinli bir süreç yönettik. Bilindiği gibi terör örgütü İmralı'nın da çağrısıyla kongresini topladı ve kendisini feshettiğini açıkladı. Dün de örgüt aldığı kararı hayata geçirdiğini, özellikle de bir merasim yaparak silahlarını bıraktı. Değerli arkadaşlarım, aziz milletim,